Merhaba, ben Doktor Ahsen Bakan, radyoloji uzmanıyım. Uzmanlık alanımı her videomda söylüyorum ama bana çok sık soruyorsunuz, hocam siz ne uzmanısınız diye. Ya da günlük hayatta bir konuşma esnasında radyoloji uzmanı olduğumu söylediğimde hmm, hocam o ne oluyordu, siz tam olarak neye bakıyorsunuz gibi bir soruyla çok sık karşılaşıyorum. Radyoloji uzmanlığının karşılığı pek çoğunuzun zihinlerinde çok net değil. Durum böyle olunca bizim uzmanlık alanımızın sizlerin sağlığında bazen ne kadar önemli olabileceğini fark edemiyorsunuz. Hatta size bir hastamla aramda geçen diyaloğu aktarayım. İleri yaşta bir kadın hastaya venöz Doppler yapıyorum. Yani bacak damarlarına bakıyorum. Hastanın her iki bacağında da ileri derecede varis var. Damarları karma karışık. Böyle vakalarda venöz Doppler çok meşakkatli oluyor. Çok emek vermemiz, çok zaman harcamamız gerekiyor sorunu ortaya koymak için. Hastaya başlayalı yarım saatten fazla zaman olmuş. Hasta bu arada bir tabelanın üzerinde ayakta duruyor. Ben de hastanın alt bacak damarlarına bakmak için çömelmiş vaziyetteyim. Biraz da yorulmuş tabii. Hasta birden Allah razı olsun dedi. Ben de teşekkür etmek için kafamı kaldırdım. Sonra kendisini bize yönlendiren kalp damar cerrahının adını söyledi. Dedikleri kadar varmış. Gerçekten çok iyi doktormuş. Ben şimdiye kadar kaç kere venöz Doppler yaptırdım. Bana hiç böyle detaylı bakılmamıştı. İyi ki o doktora gitmişim de beni buraya yönlendirmiş. Allah ondan razı olsun dedi. Ben de bu arada hala bekliyorum bana da bir dua gelecek mi diye. Hasta susunca amin teyzecim dedim ben de. Ah kızım sen de deminden beri çok yoruldun. Sen de hakkını helal et deyiverdi. Dua alamadım ama helalleşmiş olduk en azından. Hasta aslında çok iyi niyetli ama bilmiyor. Bir tarafta kalp damar cerrahı var. Bütün kelimeler anlaşılır. Hasta doktorun branşının gayet farkında. Diğer tarafta radyoloji uzmanı var. Radyoloji tamamen yabancı bir kelime. Radyoloji uzmanı büyük bir soru işareti belki de hasta için. İşte bu yüzden size bizim uzmanlık alanımızı, radyolojiyi anlatma ihtiyacı hissettim. Bunu da karşılaştığım bazı özel vakaları aktararak yapmaya çalışacağım. Bir gebe hastam geldi ayrıntılı, detaylı ultrason için. altı buçuk aylık, yirmi altı haftalık hamileydi. Hasta yattı. Ultrason probunu karnına koyar koymaz su dolu gebelik kesesinin arkasında Yine içi sıvı dolu, kese benzeri bir yapı olduğunu fark ettim. Hastaya gebeliğinde şu ana kadar herhangi bir sorun olup olmadığını sorduğumda hiçbir sorun yaşamadığını söyledi. Hastayı telaşlandırmamak için bu yapıyla uğraşmayı bırakıp bebeği incelemeye koyuldum. Ultrasonun bebekle ilgili kısmını sorunsuz bir şekilde tamamladım. Bebeğin sağlığı gayet iyiydi. Sonra bu gördüğüm yapıya geri döndüm. Hastaya bağırsaklarıyla ilgili bir rahatsızlığı olup olmadığını sordum bu sefer. Hasta da çok ciddi kabızlığının olduğunu, bunun gebeliğe bağlandığını ve herhangi bir tedavi almadığını söyledi. Gördüğüm yapı rektum dediğimiz bağırsağın son kısmıydı. İçi sıvı doluydu ve bu sıvının da içinde kitlemsi bir yapı vardı. Tam olarak kitle de diyemiyorum. Çünkü hem bağırsak kitlelerinin tanısı ultrasonla çok zordur. Tanıda tomografi ya da M R kullanılır. Hem de kafamda şöyle bir soru dönüyor sürekli. Hasta altı buçuk aylık hamile. Bu zamana kadar çok kez ultrasona girmiş. Burada gerçek bir kitle olsa şimdiye kadar görünürdü. Acaba bu gördüğüm yapı hastanın kabızlığına bağlı katılaşmış bir dışkı mı? Hastayı kaldırdım. Büyük tuvaletini yapıp gelmesini istedim. Bunu da üç dört kez tekrarladık çünkü hasta tuvaletini çok az yapabiliyordu. Ancak görüntüde hemen hemen hiçbir değişiklik olmadı. Hastaya lavman yazmaya karar verdim. Bunu uygulayın, bağırsağınızı tamamen boşaltın ve ertesi gün tekrar gelin dedim. Ertesi sabah hasta tekrar geldi. Yine baktık pek bir değişiklik yok. Hasta bu arada lavmana rağmen bağırsaklarını boşaltamadığını söyledi. Yine üç dört kez ultrason yaptık. Görüntü değişmeyince artık en son hastaya durumu açıklamak durumunda kaldım. Bağırsağında kitle benzeri bir yapı gördüğümü, ancak bunun kesin olarak ortaya konması için bir gastroenteroloji uzmanına gitmesi gerektiğini, gerekirse kolonoskopi yapılacağını söyledim. Hasta da bilinçli bir hastaydı. Hocam zaten çok uğraştığınız için yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu anladım. Benim de çok ciddi kabızlığım var, mutlaka gideceğim dedi. Gördüğüm tüm bulguları raporlayıp hastayı yolcu ettim. Aradan bir hafta on gün kadar bir zaman geçti. Kliniğin telefonu çaldı. Benimle görüşmek isteyen kişi bir doktordu. Ben gastroenteroloji uzmanı, doçent doktor diyerek söze başladı. Elime bir gebe ultrasonu raporunuz geçti ve o anki inceleme alanında olmamasına rağmen hastanın bağırsakları ile ilgili bir problem raporlamışsınız ve hasta kendisiyle çok uğraştığınızı söyledi. Ben de size hasta hakkında bilgilendirmek istedim dedi. Hastaya kolonoskopi yapmış ve rektumunda yani bağırsağında on santimetre tümör saptamış.
Benim bu hastayla iletişimim o günden sonra hiç kesilmedi. Bebek sağlıkla doğdu, hatta kalça ultrasonuna geldi. Anneye bağırsak dışında hiçbir yere sıçramamış bağırsak kanseri teşhisi kondu ve hasta ameliyat edildi. Bu hastanın hayatını değiştiren olay aslında ayrıntılı ultrason için bir radyoloji kliniğini tercih etmesi olmuştu. Hastaya altı ay boyunca evet çok kez ultrason yapılmıştı ama tüm bu ultrasonlar sadece bebeği incelemeye yönelikti. Özellikle gebe ultrasonunda kadın doğum branşıyla radyoloji branşını birbirinden ayıran en önemli farklılık, radyoloğun bebeğin organlarının yanında annenin organlarına da bakabilme yetisine ve sorumluluğuna sahip olması. Kadın doğum uzmanı meslektaşlarımızın da önemli, çok farklı sorumlulukları var tabii. Onları da bizler yapamıyoruz. Tıpta her branşın önemi, değeri farklı. Bir hastamdan daha bahsetmek istiyorum. kırk yaşında bir kadın hastam geldi meme ultrasonu için. Sol memesinde eline bir kitle geldiğinden söz etti. Her iki memesine de baktım. Herhangi bir kitle saptamadım. Ancak sağ koltuk altında iki tane lenf nodu olduğunu fark ettim. Bu lenf nodları meme kanserinin neden olabileceği bir lenf noduna da benzemiyordu. Hastayı sorguladım. Herhangi bir şikayeti yok, geçirdiği enfeksiyon yok. Hastadan boynunu açmasını istedim. Boynunda da benzer özellikte çok sayıda lenf nodu olduğunu fark ettim. Sonra karnını açmasını söyledim. Dalağında birkaç tane kitle ve aort damarının bağırsaklarının etrafında büyük boyutlu patolojik lenf nodları olduğunu saptadım. Meme ultrasonu raporumun altına boyun ve karın ultrasonunda gördüğüm tüm bulguları ekleyip hastaya raporunu verdim ve durumu açıklamaya çalıştım. Sonrasında hastayı bize gönderen doktorun telefonunu bulup doktorunu arama ihtiyacı hissettim. Doktoruna hastanın lenfoma olabileceğini ve bu yönde araştırılması gerektiğini söyledim. Doktor da çok şaşırdı. Ama iki üç gün sonra kliniği arayarak hastaya lenfoma tanısı konduğunu söyledi. Bu hasta o gün meme ultrasonu için gelmiş olmasına rağmen hastanın boynuna, karnına bakarken bana hiçbir soru sormadı. Hocam buralara niye bakıyorsunuz diye. Ya da ben raporunu eline verdiğimde ve durumu anlatmaya çalıştığımda hocam siz raporumu verin ben doktoruma götürürüm gibi bir cümle kurmuştu bana. Orada benim hasta için ne yapmaya çalıştığımın hiçbir şeyin farkında değildi. Hatta acaba raporunu da mı götürmez, tanısı iyice gecikir mi diye endişelenip doktorunu arama ihtiyacı hissetmiştim. İşte size bu vakaları anlatmamın nedeni radyoloji hakkındaki farkındalığınızı artırabilmek. Bazen bir radyoloji kliniğine geliyorsunuz. Eski tetkiklerinizi istemiştik, alabilir miyiz dediğimizde Ben onu kendi doktoruma götürürüm, o karşılaştırır, size getirmedim gibi bir cevap veriyorsunuz bize. Aslında eski görüntüleme tetkikleriyle karşılaştırmalı değerlendirme yapma sorumluluğunun radyoloğa ait olduğunu ve bunun hem siz hem doktorunuz açısından ne kadar önemli olduğunu bilemiyorsunuz. Radyoloji sadece görüntüleme yapıp elinize rapor veren bir uzmanlık alanı değil. Ben, radyolog arkadaşlarım ve tüm hocalarımız hayatlarınıza dokunmaya çalışıyoruz en iyi şekilde.